Hey. Düşün aşağı. Düşün. Burada olmaz. Gel. Gelir indi Hindistan sergisine. Hmm? Hindistan. Bonjour. Hello. Hello Hindistan. On skazal kadar işte. Babacık, babacık, hindir şey, kim oynayayım? Böyle böyle in. Hele hele, he he, hele. dünyasına gidiyoruz. Gidiyoruz. Hindistan sergisi var. El onlar Sarayı'nda. Dostlar, Youtube dostlarım. Bakın. Youtube takipçilerim diye dost diye, Çünkü hiç birini tanımıyorum. O yüzden... Takipçilerime... Bakın, vakit olmayanlar, hariçte olanlar, ya da ki rayonlarda olanlar baksın bura bulvardı akşam tarafı da Tarkov'a gideceğim istesiz çekiliş bir yer aha çok güzel durun burada bir de mamaya bakın sonra git doşan doşan dur orada doşan git biz kameraya çekelim bomba bir tane de tek çekin buranı Thank you. Şimdi evet, sergiden de çöpücükleri yiyeceğim. Nasılım? Üzüm sökmüyorum. Kalkarım nasıl? İyi mi? Büyük müyüm? Mi? İnci miyim? Nasılım? Kızlar el sallayın. Thank you. Bonjour. Bonjour. Bu şey harita kızlar oldular. Amerikan bu Ben Fransızlamışım. Bonjour. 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 Monsieur Jordan. Kraliçya. Bakın. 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 Bakis nəşə. Ey, şeyxə, qara narigilə, narigilə. Dur burada. Narigilə. Sən də dur. Axır. Narigilə, narigilə, narigilə siyəm. Atamın, anamın bir dənəsiyəm. Narigə, narigə, narigə siyəm. Anamın, atamın bir dənəsiyəm. Cənnət olsun. İndi ələlə tutun buradadır. Aşəlla, aşəlla gətirdi doşanla gəl. Opsiyon bela. Çekilişi bir şey söyledim arkadaşlar. He. Ama <laughs> <deyotir? gülüyor> bir tane şarkı diyorum. Şöyle. Konu. Söylüyorum. var. <laughs>